Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üçüncü bölüm sekizinci kısım sopayı yani çubuğu anlatıyor olacağım. Hem yeşim ruhlarını hem de vuruşlarını. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi vuruşlara geçelim o zaman. Evet, ilk önce sol vuruşumuzla başlıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü vuruşu yine aynı şekilde. Bunda da şarjlı bir vuruştur. Sağ vuruş. Bunda da aynı şekilde vuruşlar şarjlı. E, zaten her e, silahta da olduğu için sol vuruş yatay, sağ vuruşta dikey kesiyor. Bilginiz olsun. E, şimdi C ile havaya kaldırabiliyorsunuz. Biliyorsunuzdur sağ C tuş, yani daha önceki videolarımızda da olduğu için her e, silahta C'ye basarak düşmanı havaya kaldırabilirsiniz. Zaten çoğu komboda da e, C sağ tuş kullanılıyor. Onun bilgisini vermiş olayım. E, bu şekilde havaya kaldırabilirsiniz. E, C sol tuş yerden vurabilirsiniz. Bu şekilde sürekli. Yani e, hiçbir şekilde şarjı vurmak istemiyorum diyorsanız sopada ve mızrakta genelde bunu çok görürsünüz zaten karşınızda. Normal vurur. Sonra eğilir. Bir daha normal vurur. Sürekli iptal ederek size karşınızdakine bir eziyet çektirebilir. Ama tabii ki onlardan kurtuluşlar çok kolaydır ama yeni başlayan oyuncular bunlardan genelde kaçamaz ve e, direkt ölürler. E, Space'de yine havadan bu şekilde sürekli vurabilirsiniz. Eğer bunu sürekli yapabiliyorsanız büyük bir başarı ama yapması kolay değil. Yani sürekli zıpla vur, zıpla vur. Hiç e, çünkü sopada vurduğunuz zaman zıpla e, zıp sol vuruşla vurduğunuz zaman az bir şey de olsa bir stun'a sokarsınız. Ama bunu o kadar ince ayrıntısında yapmanız gerekir ki e, adamı bırakmadan sürekli havada vurmanız gerekir. Ama bu da kolay bir şey, combo değildir. Ona herkes yapamaz. Onun da bilgisini vereyim. E, zıpla sağ tuşla da adamın kafasına bu şekilde dikey bir şekilde inebilirsiniz. E, vuruşları, normal vuruşları bu şekildeydi. Şarj vuruşlarına geçelim hemen. Evet, üçüncü şarjda geçelim. Bütün e, silahlarda olduğu gibi de e, ilk tınlamada normal, ikinci tınlamada normal, üçüncü tınlama yani full şarj dediğimiz olaydır. Artık siz basılı tutsanız böyle dahi direkt silah artık şarjı bırakır ve atağa geçer. E, toplamda üç e, işlevi var yani tınlamada. Bilginiz olsun. Yani bu süre zarfında karşınızdaki eğer şarjı vuracaksa, yani karşınızdaki kişiye şarjı vuracaksanız bu time'ları ayarlayarak karşınızdakinin e, bloklamasını ya da counterlamasını engelleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. İlk önce e, sol vuruşu göstereyim sizlere. Bu şekilde stun'ı hem sokar hem de yere vura vura geri ittirirsiniz. E, sağ vuruşu göstereyim ben sizlere.
O da bu şekilde havaya kaldırır ve vurur. Bunlar bu şekildeydi. Bir de bunun üçüncü şarjı vardır. Farklı bir vuruş. Aynı mızrakta olduğu gibi. O da e, sizlere şöyle söyleyeyim. İlk tınlamayı duyduğunuz zaman bu şekilde bir atılım sağlayabilirsiniz sol tuşla. Yani sağ sol fark etmiyor bunda. O tınlamayı gördükten sonra şu şekilde sopaya çıkarsınız. Sağ vuruş yaparsanız adama doğru atılır. Şey pardon, sol vuruş e, yaparsanız adama doğru e, atılırsınız. Sağ vuruşta da e, az önceki sağ vuruşun değişik bir varyasyonuna geçersiniz. Bu da e, sarı odaklı bir vuruş olur. Yani onun bu bilgisini vermiş olayım. Yani sarı şarjlı vurmuş olursunuz. Karakteriniz sarı bir şekilde parlar, mavi değil. Çünkü ondan kaçış yok. E, ancak F skill'i veya farklı bir şekilde kaçabilir. Diğer türlü kaçamıyor çünkü karakter. O yüzden sopalarda ee, biraz zordur. Biraz dengesiz bir silah yani. Diğeri de bu şekilde atılabiliyorsunuz. Genelde bunu kaçarak kaçmak için de kullanabilirsiniz. Ee, çoğu oyuncu da zaten kaçarak ondan sonra geri vurup e, şarjlı bir şekilde sizlere vurabilir. Bu da ekstra bilgilerdir. Ee, yeşim ruhlarına geçelim. Hadi bakalım. İlk yeşim ruhumuz e, acımasız yıkım. E, bu sizin e, yeşim ruhu olarak üçüncü şarjda, yani sopanın üzerinde durduğumuz e, zamanki e, vuruşta aktif edilen bir şey. Bu şekilde gelirsiniz. Sağ vuruşa bastığınız zaman ileri doğru bir e, hayali sopalar, yani enerji dalgaları yollar. Ve bu şekilde de düşmanınıza uzaktan vurmanızı sağlayan bir e, yeşim ruhudur. Güzel bir yeşim ruhudur ama kontrolü biraz zordur yeni başlayanlar için. Onun bilgisini vermiş olayım. E, diğer yeşim ruhuna hemen geçelim. Evet, ikinci yeşim ruhumuz e, destek yükselen gökyüzü sütunu olarak geçen bir yeşim ruhu ve yeni gelen bir yeşim ruhu. Neden bu kadar uzun bir isim koyduklarını da anlayamadım ama e, yaptığı işlev şu: az önce sopanın üzerinde durduğumuz anki e, vuruşu değiştiriyor. Yani e, şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir vuruş sergiliyor ve karşı tarafa hani belli bir saniye sizlere stun uyguluyor. Stun derken F skill'i ve V skill'ini kapatıyor arkadaşlar. Bu yeşim ruhu. Yani e, Viper'ın özelliği olan, F skill'inin özelliği olan e, bir özelliği kullanıyor. Tabii ki düşmanınız yakın bir çevrenizde olması lazım. Alan vuruyor ve alan vurduğu zaman da zaten düşmanınız yediği zaman e, üzerinden böyle mor bir renkte bir e, balçık gibi bir şey çıkıyormuş gibi gözüküyor. E, Onun bilgisini vermiş olayım. Bu yeşim ruhumuz da kısacası bu kadardı. Ondan sonra da zaten sağ vuruş veya sol vuruşta da diğer şarjınızı kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun ama güzel bir yeşim ruhudur. Yani stunlaması, özellikle Matari gibi bir karaktere bu stun'ı yedirirseniz F skillini kullanamayacak, V skillini kullanamayacak. Yani sizlerden kaçmak için kullanabileceği bir skill olmayacak. Bu çoğu karakter için söylüyor, e, var. Hani sadece Matari ile oynadığım için söylemiş olayım dedim. E, diğer yeşim ruhuna geçelim hemen. E, diğer yeşim ruhu okyanusları ayıran e, yeşim ruhumuzdur. Bu da sizlerin e, az önce sopanın üzerinde durmuş olduğunuz şekildeki halinizde çalışan bir yeşim ruhu. Yine aynı şekilde bu şekilde durduğunuz zaman sol tuşa bir kere bastığınız zaman ileri atılarak ya da artık nereye bakıyorsanız oraya doğru atılarak bir vuruş sergilersiniz. Ama yanınızda düşman varsa ve otomatik e, saldırı açıksa ayarlarda oraya doğru yönlendirilir. Yoksa değilse de zaten sizin baktığınız yöne doğru hareket ediyor olacaktır bu şekilde. Sürekli sürekli kullanabilirsiniz sopadan düşmediğiniz sürece. Bu şekilde bekleyip tam sopadan düşecekken yine kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, bu da bu şekilde çalışan bir yeşim ruhu. Yani genelde hep üçüncü şarjı dediğimiz e, olayı kullanıyor. E, sopadaki mantık. Bilginiz olsun. Diğer yeşim ruhlarına geçiyorum hemen. Evet, diğer yeşim ruhumuz da ikili yüzük. Bu e, sopayla mızraktaki yeşim ruhların ortak kullanmış olduğu bir yeşim ruhu. Toplamda iki tane e, mızrak ve sopa, yani çubuğa ait iki tane yeşim ruhu var ortak kullandıkları. Bu da onlardan bir tanesi. E, zaten mızrak videosunu izlediyseniz onda da görmüşsünüzdür. Sol vuruşunuzun üçüncü vuruşunu e, değiştiren bir vuruş. Onun bilgisini vermiş olayım ben sizlere. Ama bu da yani çubukta ve sopada kullandığınız şey tek şey, farklı şey. Sizin normalde biliyorsunuz üçüncü şarj attığınız zaman, yani düşmana sapladıktan sonra mızrağı çevirirken en sonunda bunun vuruşunu da kullanıyordu. Ama sopada bu kullanılmıyor arkadaşlar. Maalesef üçüncü e, vuruşta sadece aktif olan bir yeşim ruhu bunda sopada. Onun bilgisini vereyim. O da bir, iki, üç. Bu şekilde bir vuruşunuz var. Yani onun bilgisini vermiş olayım. Yani sol vuruşta çalışan bir e, vuruşunuz var. Maalesef e, şarj, üçüncü şarjdan sonra hani havaya kaldırıp vurduğunuz vesaire ya da adama atıldığınız şeyde çalışmıyor. Onun bilgisini vermiş olayım. Diğer yeşim ruhuna geçelim hemen. Evet, yeni e, diğer yeşim ruhumuz ise dürtme. Dürtmede e, sizin sol vuruşunuzu değiştiren bir yeşim ruhu. Normalde yere vurarak, yani şarjlı bir şekilde vurduğunuz zaman yere vurarak giden e, sopa vuruşunu değiştirip düz bir şekilde tek seferde o yere vuruşlarınızın hepsini toplayıp tek seferde karşı tarafa hasarınızı vermenizi sağlayan bir yeşim ruhu. Aynı Nunchaku'daki, e, Nunchaku e, yeşim ruhu olan tarifsiz hız gibi düşünebilirsiniz bunu da.
Bu şekilde bir ileri e, vuruş sergiliyor. Onun bilgisini vereyim. Tabii ki elini az önce şu şekilde bir döndürüş sergiledi. Bu yeşim ruhunun e, nedeni şu. E, destek yükselen gökyüzü sütunu olan yeşim ruhundan dolayı bunu aldığınız zaman o hareketi sağlıyor. Sağ veya sol fark etmeden elinizdeki çubuğu döndürüp ona göre vurmanızı sağlayan bir yeşim ruhu aktif ediyor. E, bilginiz olsun. Diğer yeşim ruhuna hemen geçiyorum ben sizlere. Onun da bilgisini vereyim ve son yeşim ruhumuz zaten gördüğünüz gibi altı tane var. Hemen geçelim. Diğer yeşim ruhumuz da uzun saplı silah e, sap olarak geçen bir yeşim ruhu. Aynı şekilde bu da son e, ortak yeşim ruhumuz diyebiliriz. Toplamda dediğim gibi iki tane vardı. Bu da sonuncusu olan e, yeşim ruhu. Bu da aynı şekilde mızrak ve çubukta çalışır. Verdiğiniz hasara göre yüzde yetmiş beş canınızı veya zırhınızı yeniliyor. E, onun bilgisini vermiş olayım. E, bütün saplarda olduğu gibi. E, sap yeşim ruhları bu arada. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Sap deyince bir tuhaf oldum şu anda. E, bu şekilde e, aynı şekilde vuruşunuzu da değiştirir. Normalde counterladığınız kişinizin e, vuruşunu da değiştirir. Yani onu da şu şekilde göstereyim ben sizlere. Hemen açalım. Hop. Bu şekilde bir vuruşu var. Eğer bunu takmazsak da e, ne olur? Hemen göstereyim. Vuruşu ne olur? Onu da göstermiş olalım. Hop. O da bu şekilde bir vuruşu var. Yani onun bilgisini vermiş olayım. E, bu toplamda yirmi bir yakın savunma oluyor. Eğer e, sap yeşim ruhunu takıyorsanız saldırıda e, on dörtte kalıyor. Yani biliyorsunuz zaten saldırı on altı, e, yakın savunmada en fazla yirmi dörde kadar çıkıyor. Ondan sonra takacağınız yakın savunmalar maalesef herhangi bir işlevi olmuyor. Bilginiz olsun. Yani ben buraya e, hepsini yakın savunma giyinsem bile benim maksimum alabileceğim savunma, e, yakın savunma yirmi dört. Saldırı ise on altı. Ona göre üzerinize alabiliyorsunuz. Zaten saldırı dört veriyor. Yakın savunmada altı veriyor. Ona göre hesaplayıp üzerinizdeki yeşim ruhlarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Eğer bir e, mor veya sarı kullanmıyorsanız ona göre yakın savunma veya e, saldırı kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Her gün bir video atmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve eğer bir isteğiniz veya bir öneriniz veya videoda şu olmamış, bir daha bir sonraki videolarında şunu düzeltebilir misin diyebilirsiniz. Sizlerden e, gelen önerilerin hepsini açığım. E, bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.